Nesine 3. Lig 3. grupta müsabakalar kaldığı yerden devam edildi. 11. hafta maçları cumartesi pazar günü oynandı. Birbirinden ilginç skorların çıktığı karşılaşmada alınan toplu sonuçlar ve oluşan son puan durumu belli oldu. Zonguldakspor ile Karadeniz Ereğli Belediyespor haftayı kaçıncı sırada tamamladı? İşte maçlarda alınan sonuçlar ve oluşan son puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar: Tokat Belediyespor 1, Pazar Spor 2, Çayeli Spor 1, Ordu Spor 1967 2, Düzce Spor 0, Fatsa Belediyespor 1, Karabük İdman Yurdu 1, Karadeniz Ereğli Belediyespor 3, Zonguldak Spor Futbol Kulübü AŞ 3, Artvin Hopa Spor 0, 1926 Bulancak Spor 1, Yozgat Belediyesi Bozok Spor 5, Amasya Spor FK 1, Sebat Gençlik Spor 2, 52 Ordu Spor FK 5, Giresunspor 1. Puan durumu 1. sırada Sebat Gençlik Spor 31, 2. sırada 52 Ordu Spor 25, 3. sırada Fatsa Belediyespor 22, 4. sırada Yozgat Belediyesi Bozok Spor 20, 5. sırada Karadeniz Ereğli Belediyespor 18, 6. sırada Düzce Cam Düzce Spor 18, 7. sırada 1926 Bulancak Spor 17, 8. sırada Zonguldak Spor 16, 9. sırada Ordu Spor 1967 AŞ 13, 10. sırada Tokat Belediyespor Kulübü 13, 11. sırada Pazar Spor 12, 12. sırada Amasya Spor FK 19, 13. sırada Artvin Hopa Spor 8, 14. sırada Giresunspor 8, 15. sırada Çayeli Spor Kulübü 7, 16. sırada Karabük İdman Yurdu Spor 6.